Ben Taner Horoz, Horoz Lojistik Yönetim Kurulu Başkanıyım ve yaklaşık seksen yıldır e, faaliyet gösteriyoruz. En önemli tedarik e, unsurlarımızdan bir tanesi akaryakıt. iki bin üç yılından beri e, Opet'le e, oluşturduğumuz e, çalışmalar çerçevesinde optimum şekilde e, yakıt kullanımını organize etmeye çalışıyoruz. Otobil'le birlikte pek çok sürecimizi daha saydam bir şekilde yürütmeye başladık. Geçmişte pek çok o, tekil aracımızın farklı farklı istasyonlardan aldığı akaryakıtların faturalarını derleyip toplayıp bir araya getirip kontrollerini yapıp muhasebeleştirmekte büyük zorluklar yaşıyorduk. Bunların yanı sıra e, otobil sisteminden önce tabii e, şoförlerimize avans veriyorduk. Bilahare bu avansların tekrar alınan yakıt fişleriyle eşleştirilmesi, merkeze çekilmesi, muhasebeleştirilmesi gerekiyordu. Halbuki şimdi ayda bir bir faturalaşma yapıyoruz ve biz bütün giderimizi bunun üzerinden yönetebiliyoruz. Opet'in bize sunduğu takip olanaklarıyla birleştirdiğimizde araçlarımızın nerede olduğunu, hangi istasyona girdiğini, burada ne kadar yakıt aldığını, ne kadar süre kaldığını akaryakıt tarafındaki bacağıyla da birleştirerek daha bütünleşik bir konu elde etmiş oluyoruz. Birbirlerini anlayan, hızlı çözüm üretebilen ve her an e, telefonlarının karşısında olan e, çok iyi bir e, müşteri hizmetleri desteği alabiliyoruz ki bu bizim işimizde ön plana çıkıyor. İnşallah e, yirmi yıla yakındır sürdürdüğümüz işbirlikteliğimizi her gün bizim geliştirdiğimiz teknolojilerle, Opet'in geliştirdiği teknolojilerle uzun yıllarda devam ettirmeyi ümit ediyoruz.
Opet Otobil şirket araçlarınızla ilgili her şeyi bilir. Araçların giderlerini de konumlarını da tek sistemde gösterir. Siz de otobile geçmek için dört yüz kırk dört altmış yedi otuz sekizi arayın.
Opet sefarkeder.